Şansal, Erman, görüyorsunuz değil mi? Evlenmeye deste deste para gidiyor. Siz siz olun, sakın evlenmeyin. Yoksa akvaryumunuzu satmak zorunda kalırsınız şerefsizim.
Amil Bey, Amil Bey, içeride misiniz?
Eyvah, paralar, aman paraları görmesin.
Az önce para sayma makinesinin sesini duydum. İçeridesiniz.
Geliyorum efendim, geliyorum. Geldim, geldim bir saniye. Buyurun efendim. Döner sermayeye yeni kaynaklar düşünürken beni rahatsız etmesinler diye kapıyı kilitliyorum efendim. <laughs> Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Gel anneciğim.
Nasılsınız efendim?
Ay ne olacak, uğraşıyoruz vallahi. Ne öyle kapılar kilitli filan. Ben dolaplara bakacağım kızım. Bu herif buralarda zamparalık filan yapıyor olabilir.
Aman Pakize Hanım, <laughs> rica ederim. <laughs>
Bütün gün davetli listesi hazırlamaktan zavallı anneciğimin ellerinde derman kalmadı.
Davetli listesi mi? Ne davetlisi?
Ay ne davetlisi olacak? Düello davetlileri değil herhalde. Sizin düğününüzün davetlileri Amil Bey.
Anneciğim sahurdan beri üşenmeyip düğün davetli listesini hazırladı. Yani onun hakkını nasıl ödeyeceksiniz bilemiyorum. Peşin olursa belki size %10 indirim yapabilir. Malum kredi kartına komisyon kesiliyor.
Pakize Hanımcığım, benim tarafımın davetlileri de var mı o listede?
Ay sizin tarafınızdan da mı gelecekler var düğüne?
Beni kurtlar büyütmedi herhalde. Benim de anam, babam, teyzem, dayım, halam hepsi var yani.
Aman amca dayı düğüne gelsen olur gelmesen olur. Bir ara okula çağırırsınız, takıları alıverirsiniz ellerinden.
Yani benim tarafımdan hiçbir davetli gelmeyecek mi benim düğünüme?
Ay hele şu bizimkilerin listesi bir bitsin. Sonra yer kalırsa sizinkileri de ilave ederiz. Ay zaten şimdiden 3500 kişi doldu bile bak.
Ne? 3500 kişi mi? Oha! Yani maşallah, maşallah ne kadar kalabalıkmış sülaleniz.
Sadece sülalemiz değil tabii. Mesela okuldaki arkadaşlarımız da var. Cumhur Bey, Fidan Hanım, Afet Hoca gibi.
Afet Hoca gelmese de olur. Bence hiçbir gereği yok.
Aa, niye gelmeyecekmiş canım? Ben düğünümde bütün okul arkadaşlarımla halay çekmek istiyorum.
Peki Sevda Hanımcığım, nasıl isterseniz.
Ay ya hay Allah, ben de köpeğim Cookie'nin veterinerini çağırmayı unutuyormuşum. Ay ne kadar ayıp olacaktı hatırlamasaydım.
Veteriner mi? Pakize Hanım affedersiniz, o listede kimler var acaba?
Bakın söyleyeyim. Kuaförüm Uğur, manikürcüm Nuray, komşum Şetafet, alışveriş yaptığım marketteki Yılmaz ve eşi, mahalledeki korsan VCD satan çocuk, Sivrihisar'daki Emel teyzemin komşusu, dişçim Berma, dişçinin sekreteri Sezen, Ece, duraktaki şoförler ve eşleri, Ümit, Songül, Bursa'daki Semiha teyzem, çocukluk arkadaşım Ayşe, İzmir'den Fikrihan teyze ve Şükran teyze.